Just Game gururla sunar. Bugün Solar Survival oynuyoruz. Ben Enes, bu da arkadaşım.
Ben bugün yine dediğimiz gibi Solar Survival oynayacağız. Yakında rehberlerimize gelecek. Onları justgaming.tk'den takip edebilirsiniz.
Evet,
Başlayalım. Hadi.
YouTube videosunun altına da sitenin ismini yazarız. Oradan da bakabilirsiniz.
Evet, hadi bak başlayalım.
Evet. Her zaman ilk olarak odunları kesiyoruz. Odun.
Ve çıkan saplinglere de dikkat edelim lütfen. Bunlar bizim umutlarımız olabilir.
Evet. Ağaçlar kısıtlı olduğu için fidan arıyoruz ve bir tane fidan bulduk.
Hayırlı olsun bu arada.
Evet.
Evet, benden de bir tane düştü.
Evet, iki tane oldu. Dur, oyun sesini biraz kısayım.
2 oldu. 3 oldu. 4 oldu.
O senin ağaç bayağı bereketliymiş.
Tabii. <laughs> Benim gibi mübarek bir ağaç. Bunlar düşmesin mi?
Bu kadar yan yana
Evet. 4 tane.
biraz uzaklaştırayım.
Evet. Güzel. 6 tane ağacımız kurulmak üzere.
Evet. Şimdi bir tane crafting table yapalım. Herhalde crafting table yapmayı herkes biliyordur. İleride rehberlerde bunları daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağız.
Ben dünyayı düzleştirerek tarım yapmaya elverişli bir hale getirmeye çalışıyorum.
Ayrıca bu bizim ilk videomuz, o yüzden biraz hatamız olabilir. O da ilk videonun heyecanından olsun.
Evet, bu haritadaki en önemli şey kendi altımızı kazmamak. Ya bir adım ya da iki kare, bir kare aşağısını ya da yukarısını kazmak olacak. Ya da yanımızdakini, her neyse. Ve en önemli şey de pastanın altını kesinlikle ama kesinlikle kesmeyeceğiz.
Evet, yoksa pasta yok olur.
Yoksa aynen pasta yok olur. Şu karpuzu al sen Enes.
Evet, alalım.
Ben de bu arada kendime eşyalar yapayım.
Evet, bunları iki tanesini tohum yapayım.
Tamam.
Şimdi yavaş yavaş dünyanın içini kazmaya başlayalım.
Bu videolar biraz uzun olacak ama hani sıkılmazsınız diye düşünüyorum. Yoksa hani o zaman bir şeyin anlamı kalmaz.
Olamaz.
Bu arada evet. İlk fail geldi.
Pasta gitti. Evet. Failsız olmaz.
Aynen. Her insan fail yapabilir yani.
Bu da o pasta dandikti.
<laughs>
Lan! Burada su varmış.
Şimdi Enes şu şeyleri kesme de kenarlarını. Buradan itibaren. Ay sapling.
Ya ne yaptın ya?
Sapling de gitti bu arada.
İşte bu Solar Survival'ın ana amacı her gezegende bir tane yün var. O yünleri alıp şuradaki alana yerleştirmek. Şurada yünlerin isimleri var. Bunlar tam görünmüyor. Bütün yünleri tamamladığımızda oyunu kazanmış oluyoruz.
Bazen bu şeyler yünler gezegenlerde çıkabiliyor. Bazen yıldızların kuyruklu yıldızlarda çıkabiliyor. Yani çok değişik değişik yerlerde çıkabiliyor.
Evet.
Bu arada crafting table nerede?
Ben aldım. Gel koy.
Koy. Şuraya koy Enes şuraya.
Şuraya koydum ya.
Nereye? Heh. Tamam.
Bir ocak yapayım.
Ben de şu şey taşları alayım mı? Taştan yapayım.
Bunları başka bir yere koyalım.
Şu suyun yanına koy.
Crafting table sen mi aldın?
Evet.
Ver. Ha, oraya koy. Ama suda hep buz tutuyor herhalde. Kış biyomundayız.
Evet. Enes bu arada sen benim plançları almışsın. Biraz ver de item yapayım.
Evet. Al.
Tamam. Sana kürek lazım mı Enes? Ya da boş ver. Şeyleri ben kazarım.
Tamam. Zaten bende bir tane tahta kürek var da kırılmak üzere.
Sen taş kaz biraz.
Böyle hoş bir görüntü olmayacak ama her şey havada kalacak.
İlk bölümde bu dünyanın içini kazarız. Bir gezegene gideriz. Diğer gezegenleri diğer bölümlere de gezeriz.
Bir taraftan da demir bulmaya çalışalım. Yoksa gerçekten işimiz zor olacak. En azından suyu taşımada biraz sıkıntı oldu.
Evet, su orada kaldı.
Bence şu crafting table'ları aşağı indirmemiz lazım. Yoksa ikide bir yukarı çıkmak zor olur diye düşünüyorum ben.
Şimdi yere koyacağız da onun altını kazacağız. Hep aşağıya göndereceğiz.
Tamam.
Biraz kazalım, ondan sonra indiririz.
Tamam.
Ayrıca herhalde dünyanın içinde bir tane elmastan bir tane beyaz yün varmış.
Ne varmış?
Beyaz yün.
Ha, evet. O beyaz yünlerden yatak yaparız. Eğer çabuk bulabilirsek onları.
Evet.
Bu gece de çalışmayız yani. <laughs> Bu gece de keyif çatarız. Yat.
Kömür.
Evet. İlk kömürümüzü bulduk. Hayırlı olsun.
Ayrıca herhalde oyunun modu normal mod.
Normal mi?
Evet.
Ha, benden de normalmiş zaten.
İyi. Burada mantarlar var.
İki tane var.
Burada beyaz yünler var.
İki tane.
Beyaz yünleri alıyorum.
Al onları.
Ve burada bir tane elmas var. Böyle ışık tam açıkmış.
Dikkat et, orada silverfish'ler var. Çok dikkat et onlara.
Kazarsan çıkıyor.
Evet. Ama bir tanesini kazıyorsun, sonra sülalecek çıkıyorlar.
Ha.
Yani dikkat et kendine. Ben kılıç yapayım ikimize de. Al kılıcını al. Enes.
Sağ ol.
Önemli değil. Ben şu Allah Allah lava.
Öldü mü? Ha.
Hayır. Az daha üstüne basıyordum. Son anda kurtuldum. Of. Burada da mağara varmış.
Vallahi adam üşenmemiş, her tarafa kömür mömür her şeyi saklamış. Of, kömür gitti ya.
Yani dikkat et. Şimdi kömür yerine sen düşeceksin.
Kömürü lavaya kaptırdım. Solar Survival'ın iki tane çeşidi var. Ha, silver. Silverfish.
Nerede bu? İçeri kaçtı herhalde. Neredesin?
Ha, aşağıda. Dikkat et.
Burada değil. La, kılıcın yok mu? Öldür hemen.
Öldürdüm, öldürdüm.
İlk çeşidi vardı.
Onlar.
Anlatıyordun.
Ha evet. İki tane çeşidi var. Bir tanesi hard olan. Yani çok zor. Dünyada demir bile yok.
Yok, dünyada elmas yok. Şey var. İskelet zindanı var.
Evet. İskelet zindanı var ama bizim oynadığımız normal.
Evet.
Bunda iskelet zindanı yok ama elmas var. Sonra 3 tane demir var benim bildiğim kadarıyla. Ve elmasın o taraflarda bir yerlerdeydi. Yün aldın mı Enes?
Aldım. Şimdi yatak yapayım.
Tamam. Daha gel gel bir tanesini götürelim ya. Bu bölümü şeysiz bırakmayalım.
Ne?
Bu bölümde diyorum bir tanesini götürelim diyorum ya. Şeylerden. Yünlerden bir tanesini platforma koyalım.
Ha. Nasıl yukarı çıkacağız? Bu şekilde.
Vallahi bilmiyorum ben.
Aa, düştüm. Ben platforma doğru bir yol yapıyorum.
Tamam.
Ve tarihi an. İlk
Bekle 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 bir dakika ben de geliyorum.
günümüzü koyuyorum.
Bir dakika ben de geliyorum bekle. Nerede bu yol? Evet.
Ve ilk görev tamamlandı.
Enes bu düştün mü?
Aa.
Enes bu şeyleri alabiliyor muyuz? Işık taşlarını. Şuradaki.
Boş, hile olur ya, boş ver.
<laughs> Neyse tamam. Bu arada buraya acil bir merdiven gibi bir şey yapmamız lazım.
Videonun süresi kaç dakika oldu? Bilgi var mı?
Hayır yok.
Herhalde olmuştur 10 dakika.
Az daha bir düşme yaşanıyordu.
Onun üstünü kapatalım ya, birisi düşecek.
Bu arada buraya yol yaptım ben. Ben şunun üstünü de kapatayım. Cobblestone mu kullanayım yoksa şey mi? Toprak mı?
Toprak kullan ya, cobblestone lazım olur.
Evet. Bu arada generator yapacak mıyız? Cobblestone.
Yapacağız da ilk başta kova yapmamız lazım.
Enes sen şu anda neredesin?
Geldim kazma yapıp.
Tamam.
Bayağı da acıktım az sonra.
Ben de 4 tane.
Bir yatak yapıp uyuyalım mı? Şimdi mami mami çıkacak creeper.
Bir dakika. Bunları dünyayı bir düzleştirmemiz lazım ya. Ya da gel yukarı çıkıp uyuyalım mı?
Aa düştüm. Ya bu yeni klavyeyi çalışamadım.
Nereye?
Kablosuz.
Enes monitörden mi oynuyorsun?
Yok. Televizyonda.
Tamam.
Da tahtam yetmiyor. Sen tahta var mı?
Ne etmiyor?
Tahta.
Tahta mı?
Evet.
Tahta bende var 10 tane. Dur getiriyorum.
Ver.
Hah.
Ben ne yapıyorum ya?
Bu arada 9 tane kömürüm var. Şimdi 10 oldu.
İyi meşale yaparız.
11 oldu. Şimdi 12 oldu. Şimdi 13 oldu. 14 ve 15. Ben torç yapmaya geliyorum.
Hadi. Hadi sen de sabah olsun.
Ya da ilk önce yatalım. Ben torç yapayım.
Ya, şu farmı da bir yere yapalım. Karpuz farmını yoksa açlıktan.
Asisten gebereceğiz. Sen şeyi keşke yapmasaydın ya pastayı.
Ya, toprağı kırıyordum. Bütün toprakları. Bir anda onun altındaki toprağı kırdım.
Olur ya olur. Ben şu aydaki şeyi almaya gideceğim. Demiri.
Evet, orada silverfish çıkıyor.
Abi yok alttan gideceğim ya.
Gelmişim bile.
İleride dediğimiz gibi rehberlerimiz gelecek. Böyle maplerde oynayacağız.
Vallahi ben normal çekmeyi düşünüyorum. Hani senin kullandığın özel seedler varsa onlardan da yapabiliriz. Bilmiyorum.
Normal açarız, map oynarız.
Tamam. Enes bu arada şey yaptım ben. Demiri aldım ben oradaki.
O Silverfish.
Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Tamam. Oradaki demiri alalım ya. Şeyi elmastaki, elmasın oradaki.
Demir kazma yaptın mı ki?
Hayır yok yok. Hemen elmasın yanında demir var ya. Gel gel, burada silverfish'ler var. Dikkatli olmamız lazım. Bak bak. Demir bak şurada. Şuradan kazıyorsun. Evet, silver var şunda. Bunda silver var.
Kır, öldüreyim. Silverfish'li taşlar biraz daha geç kırılıyor.
Evet, demir.
Bir tane demir kazma yap.
Aa, pickaxe bitti. Sende var mı?
Kırıyorum.
Tamam.
Oo, iki tane.
3 tane.
Lan!
Çık çık oradan. Tamam. Ben gel gel ver onları bana, ben yukarıda pişiriyorum.
Tamam, al iki. Al. Al pişir. Demir kazma yap, şu elması al.
Tamam.
Dur, şu mantarlarla mantar çorbası yapayım.
Tamam. Benim son bir tane kaldı yemek bu arada.
Kırmızı mantar nerede? Ayrıca ölüyorum.
Açlıktan ölünmüyor ya.
Dip canında kalıyor da. Ben yine de itemleri koyayım. Belki ölür mü ölür.
Yarım can kalıyor benim bildiğim. Ha, mantar var burada.
Bakalım.
Dur ben hemen yapayım, dur dur.
Dur. O, sende kırmızı mantar var mı?
Var var.
O zaman yap. Can yarıda kalıyormuş.
Yani bu nasıl yapılıyordu ya?
İşte ilk başta tabak yapıyorsun tahtayla.
Ha pardon, doğru.
Yapamıyorsan ben de yapabilirim.
Yok yok, tabak yapmayı unutmuşum ya. Tamam.
Aşağıya atarsın yemeği.
Tamam. Oldu. 3 tane var.
Aşağıya at. İki, kaç tane?
Bir tane daha kırmızı mantar lazım. Enes neredesin?
Aşağıya at.
Al. Attım. Bir tane daha atayım. Bir tanesini de ben yiyeyim.
Boş tabakları koyalım.
Başka kırmızı mantar var mı?
Bilmiyorum ki. Yani şey yapayım.
Mantar. Söyle.
Bir melon farm yapayım küçükten.
Ben pickaxe yapacaktım.
Videonun süresi de kaç dakika oldu? Hiç bilinmiyor.
Artık bir sanırım bir şeylik yok ya. İstediğin kadar çekebiliyorsun sanırım.
Bilmiyorum, yine de ne kadar uzun olursa o kadar sıkar.
Evet. O da var. Evet, ben demir kazma yaptım. Gidiyorum ben. Aldım elması. Demir pickaxe ile elması koydum sandığa. Evet Enes, şimdi ne yapıyoruz?
Bilmiyorum, videonun süresi kaç dakika oldu? Hiç bilmiyorum. İyi, videoyu burada keselim mi?
Efendim?
Videoyu burada keselim mi? Belki uzun olmuştur şimdi.
Vallahi hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
O zaman videoyu burada keselim. Bu ilk bölümde bitmiş oldu.
Evet. Dünyanın içini kazdık ve tarım yapmaya başladık şu anda. Yataklarımızı yaptık. Elmasımızı aldık.
Yeni bölümler herhalde 2-3 gün, 2-3 günde bir gelir. En geç.
Evet.
Biraz biraz sıkıcı bir bölüm oldu ama o da ilk bölümün şeyi olsun.
Kendinize iyi bakın.
Yani böyle kapanış şeyi ne olacak? Bir konuşma.
Efendim?
Kapanış olarak ne diyelim?
Kapanış olarak kendinize iyi bakın ve ölmeyin.
İyi Minecraft'lar.
İyi Minecraft'lar aynen.